Ee, Herkese yepyeni bir seriden merhabalar. Ee, karşınızda Papers, Please Beta ama. Evet, e, bir böyle mini seriler çekeceğimi söylemiştim. Ee, ama Papers, Please geleceğini söylememiştim Plants versus. Zombies videomda. Ee, söylemiştim yani. Papers, Please oynayacağız şimdi sizlerle. Evet, başlıyoruz. October. Evet. Hı hı. Bir gümrük memuruyuz biz. Bir ailemiz var. Arstotzka'da yaşıyoruz. Arstotzka mı ne artık neyse adı yani. November on üç bin dokuz yüz seksen iki yılında babaannem. Evet. Başlayalım. Es, burada şey sadece Arstotzkalıları alacağız herhalde. Evet. Ee, Aristoklar, bir dakika, ben bu kitabı her zaman alırım. Yok, burada değil, pardon. Evet. Tamam, bir sorun yok, geç. Ah. Ah. Yok bir şey hadi. Beni sinir ediyor. İçeride problem çıkarma yeter. Beril ablanın dediği gibi. Ha, sen yalnız impordansın. Yok, alamıyoruz. Güle güle. Ha. Yok, seni de alamıyorum. Burada soruları ben sorarım ahbap. Al, çok düzgün bastım. Bak kıymetini bil. Hadi. Zaman da su gibi akıyor. Ha, Arstotzka. Evet. Tamam. Tamam. Geç. Bu oyunun gerçek sürümünü de almayı çok istiyorum ya. Yürü. Hadi.
Ha. Şey, e, şeylerinizi şey yapın. Ana. Aa. Adam tehdit etti. Ya sıfır dolar süper. Yemek yemeyin. Ha yok, ısınmayın siz. on dolar karımız olsun, bu ne ya? Bir gün ısıtacağız. Bir gün ısıtmayacağız. Ne yapak ya? Allah Allah. Aman. Ha. Bir dakika. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Gel. Kolejya mı? Kolejya. Yuriko City. Doğru demiş. Bir dakika. Ha, şuradan bakıyorduk. Tamam. Oyunu da bayağı bir unutmuşum doğrusu. Geç canım, geç. Ah. Al. Ceza yeme, ceza yeme. Gel. Gel hele bir yanıma yanaş kız. Nerelisin? Antegri, Rigi, an, neyse ya işte. City Maramaru, Muru, Huru. Bunun tarihi geçmiş mi canım? He, bunun tarihi geçmiş. He. Ne yapacağım? Geçemem. Geçme. Geç. Ne yaparsan yap. Bana ne? Çoluğun çocuğundan bana ne? Ben çok vicdansız bir adamım. Gelin, gelin de hadi çabuk. Belgelerinizi hazırlayın yalnız. Oo, karıya bak. Londra. Nereliydin? Revolution, Revolution. Revolution nerede? Ha. Aa, Londras diye bir yer yok. Ha, yok ki. Sen, sen şeysin. Hadi canım, hadi anam, hadi gel yengem, teyzem, ne boksan.
Ha. Şeylisin. Tamam, şunu süre. E şöyle şey. Tamam, doğru. Geç bakalım. Yürü. Sır git ya, sır git. Yürü. Ay ben onu şey yaptım, gönderdim. Ya abi ya. Kolej mı bu? Evet. Restoration. Sürem. Tamam, geçmemiş. Tamam, gidebilirsin. Gidebil geçebilirsin. İçeride ama problem yaratma. Sonra yanıma uğrarsın benim. Zaman bitecek. Ha. Aristoksa. Overch Vendor. Bir dakika. Oo, gelirim hayatım tabii, ne demek. Şey, e, Overch Vendor. Bu şey. Evet, doğru. Tamam, geç. Geç kız, geç. Geç. Hadi geç. Şey, e, adresimi de koydum içine. Oraya gelebilirsin. Gelin. Allah'ım ya. Ha. Papers, Please. Gümrük görevlisi. Importansın he mi? Aa, bir dakika. Ne iş? Ha. Ben şimdi nereye inanayım oğlum? İnşallah şunun da şey çıkardı. Ben nereden inanayım senin orada resim olduğuna? Bana bir kanıt sunman lazım aslında. Güle güle. Gel gel sıradaki. Evet. United Federation'dan. Aa, hayır. Yok. Yok, git. Git. Abi. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, evet, güzel bir bölüm olduğuna inanıyorum. Sıfır dolar kazandık. Ve burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın diyelim.